Bu videoda sizinle birlikte Knight Online kodlarını inceliyorum. Döneminde herkesi bir bataklık gibi içine doğru çeken o meşhur oyun Knight Online. Hatta günümüzde bile pek çok kişi hala oynamaya devam ediyor. Eğer Knight Online'ı hiç oynamadıysanız, görmediyseniz çok şanslısınız. İşte ben de o şanslı olan insanlardan biriyim. Hayatım boyunca Knight Online'ı hiç oynamadım. Hatta arayüzünü bile görmedim diyebilirim. Şanslıyım çünkü Knight Online gerçekten bağımlılığı yüksek bir oyun ve zamanında pek çok kişi işinden, okulundan, derslerinden, sınavından etmiştir. Hatta belki evliliğine bile mal olmuştur. İşte bu bataklığa saplananların kurtulması pek de kolay olmuyor. Şimdi sen ve ben bu bataklığın derinliklerine ineceğiz ve D N A'sını inceleyeceğiz. Hazırsan başlayalım. İşte karşımızda bir GitHub projesi. Bu GitHub projesi Knight Online kodlarını barındırıyor. Bu kodların içerisinde hem sızdırılmış Knight Online kodları var hem de tersine mühendislikle ele geçirilmiş olan kodlar var. Bu projeyi yaratanlar neden böyle bir proje yarattıklarını şu şekilde açıklıyorlar. Bunun bir eğitim projesi olduğunu ve M M O R P G türünde oyun yapmak isteyen insanların ne gibi teknolojiler kullandığını görmelerini istiyorlar ve bu teknolojilerin bir oyuna nasıl yedirildiğini yakından incelemelerini istiyorlar. Online olmayan bir oyuna göre online oyun çok daha fazla teknoloji içerisinde barındırıyor. Online olmayan oyunlarda T C P, S Q L Server, yük dengeleme gibi konular olmayacaktır. Bir sunucu üzerinde yüzlerce oyuncuyu bir arada tutmak ve bunlar arasındaki veri trafiğini sağlıklı bir şekilde yönetmek gerçekten zor bir iş. Gördüğünüz gibi bu GitHub projesinde kurulumla ilgili bir talimat yok. Talimatlara ihtiyacınız da yok. Ben her zaman olduğu gibi bu projenin kurulmuş hazır halini bir sanal makine dosyası olarak sizinle yine paylaşacağım. Ya yorumlarda ya da video altında linki bulabilirsiniz. Size projeden kısaca bahsetmek istiyorum. Neleri kullandım. Öncelikle S Q L Server iki bin sekizin kurulumunu yaptım. Hemen çalıştıralım. Şuradan bağlam diyelim. Peki bu yetti mi? Yetmedi. Bunun yanı sıra da oyunumuza ait olan veri tabanına ihtiyacımız vardı. Bu, bu veri tabanı projenin içerisinde yer almıyor. Ben bunu farklı kaynaklardan elde ettim. Burada gördüğünüz gibi oyunumuzun tabloları yer alıyor. Bunlara bakacağız. Bunun yanı sıra oyunu oynayabilmemiz için ihtiyaç duyduğumuz oyun dosyalarını yine internetten farklı kaynaklardan ben temin ettim. Bu projenin içerisinde bu dosyaları vermiyorlar. Burada gördüğünüz gibi data klasörünün içerisinde yine oyun dosyalarımızı görebiliyoruz. Buradan client dosyalarımızı buraya atıp oyunumuzu başlatabileceğiz. Hemen Knight Online Solution dosyamızı çalıştıralım. Bakalım içerisinde neler var. Projeyi farklı parçalara bölmüşler. Burada A I Server, Game Server ve Login Server olmak üzere üç tane server mekanizmamız var. Yapay zekanın server işlerinin tamamını A I Server tarafında çözmüşler. Kullanıcının giriş yapması, bir oturum başlatması gibi işlemleri ise Login Server tarafında halletmişler. Game Server tarafında ise tahmin edebileceğiniz gibi bizim karakterimizle, oyunumuzla ilgili Sunucu dosyaları yer almakta. Öncelikle Game Server tarafına bakmak istersiniz diye düşünüyorum. Hemen şöyle Game Server dosyalarımızı açıp inceleyebiliriz. Buradan User'a bakabiliriz. Bu arada ben çok fazla bakmadım. Sizinle birlikte bakarız diye. Bağlantı olduğunda neler olacak? Yukarıya çıkalım, neler var. Şöyle aşağı doğru indiğimizde bakın gelen komutları burada ele alıyor. Atak. Evet. Atak yapmakla ilgili bir paket geldiği zaman burada atak metodunu çalıştırıyor. Yani şöyle söyleyebilirim. Client tarafından bir paket geliyor. Paket dediğimiz komut sonuç olarak hani yürü, zıpla, ateş et gibi komutlar buraya geliyor ve burada ele alınıyor. Mesela user ne yapmak istemiş? User mesela rotate yapmış veya user attack yapmış. Yani bir saldırı gerçekleşmiş. Neyse o kendi kategorisine göre burada her birini yönlendirmiş. Şöyle aşağı inelim, başka şeyler var mı bakalım. Mesela item'ın silinmesi, speed hack time gibi farklı şeyler var gördüğünüz gibi. Burada bütün komutlar ele alınıyor. Gelen komut neyse o komuta göre bir metot çağrılıyor. Bunlara girmeden önce isterseniz kısaca bu online oyun mekanizmasını bir inceleyelim. Sizin için böyle bir sunum hazırladım. Bu sunum online oyunların nasıl çalıştığıyla ilgili bir fikri olmayan insanlar için gerçekten aydınlatıcı olacak. Gördüğünüz gibi üç farklı kısma ayırdım. Senin bilgisayarın, sunucu ve benim bilgisayarım. Burada üç tane bilgisayar söz konusu. Senin bilgisayarında ve benim bilgisayarımda aslında oyunun client dosyaları var. Peki bu client dosyaları dediğimiz ne? Sunucuyla iletişime geçmemizi sağlayacak olan dosyalar, karakter dosyalarımız, animasyonlarımız, seslerimiz yani medyalar diyebiliriz. Hem sunucuyla konuşmamızı sağlayan hem de medya dosyaları client'larda bulunur. Yani senin bilgisayarında ve benim bilgisayarımda. Peki sunucuda hangi dosyalar bulunur? Sunucuda ise client'larla yani oyuncularla iletişime geçmesi için gerekli olan dosyalar yer alır. Peki sunucuda resim, animasyon, ses gibi dosyalar yer alır mı? Hayır, almaz. Sunucu sadece komutlarla ilgilenir. Peki sistem nasıl çalışır? Kısaca anlatmaya çalışayım. Oynadığınız karaktere bir saldırı komutu verdiğinizde süreç nasıl işliyor? Siz bu saldırı komutunu verdiğinizde öncelikle bu komut sunucuya gider. Eğer hile vesaire gibi durumlar söz konusu değilse ve sunucu bunun doğru bir komut olduğunu düşünüyorsa bu komutu işler. Peki bu komutu nasıl işler? Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Online oyun camiasında fake karakter yani sahte karakter veya kukla diyelim. Kukla karakter ve gerçek karakter var. Yani kukla player ve gerçek player. Bu gerçek player'lar sunucuda yer alır. Kukla player'lar ise senin benim gibi oyuncuların bilgisayarında yer alır. Oynadığın karaktere yürü komutunu verdiğinde öncelikle sunucu içerisindeki bu orijinal karakterin yürür. Daha sonra senin bilgisayarındaki kukla karakter yürür. Biz buna replication diyoruz, yani çoğaltma diyoruz. Yani aslında sen bilgisayarında gördüğün karakterlerin o koşmaları, animasyonları vesaireleri Aslında sunucudaki karakterin bir yansımasıdır. Şunu diyebilirsiniz: ben bilgisayarımda arkadaşımla karşı karşıya geldiğimde aslında kuklalar mı karşı karşıya geliyor? Evet, kuklalar karşı karşıya geliyor. O karakterini oynattığı zaman sunucudaki karakteri oynuyor ve o oynamanın yansıması sizin bilgisayarınıza gönderiliyor. Yani replicate ediliyor. Bunun böyle olmasının sebebi sunucu merkezli bir sistem olmasından kaynaklanıyor. Yani bütün herkese sunucudaki bilgiler replicate ediliyor, kopyalanıyor. Yani sunucu size güvenmiyor. Eğer şöyle olsaydı, sizin hareketleriniz sunucuya gider, sunucudaki karakter oynatılır, sonra size kopyalanır dedik ya, böyle olmasaydı sizin karakteriniz hareket edince bu bilgi sunucuya gitseydi ve oradan insanlara yayılsaydı siz bunu hackleyebilirdiniz. Nasıl hacklerdiniz? Karakterinizin koşma, yürüme hızını artırırdınız ve sunucuya şunu derdiniz. Normalde bin koşmanız gerekiyorsa sunucuya on bin koştum diyecektiniz. Sunucu da insanlara diyecekti ki on bin koştu. Yani sunucuyu kandırma ihtimaliniz var. Ama bu şekilde siz kendi karakterinizi uçursanız da kaçırsanız da sunucudaki orijinal karakterin durumu neyse herkes o durumu görür. Bununla ilgili şöyle güzel bir örnek var. LoL'de bir kostüm hilesi var. Bu kostüm hilesi kullanıldığı zaman kişinin kendi bilgisayarındaki kostümü değiştiriyor. Ama oyuna girdiği zaman oyunda herkes onu normal kostümüyle görüyor. Bunun böyle olmasının sebebi de işte o hilenin sunucudaki karaktere müdahale edemiyor olması. Yani sadece kendi bilgisayarında bu değişikliği yapabiliyor. Bu anlattıklarımın dışında bu kodlar size daha mantıklı hale gelecektir. Biraz önce demiştik ki sunucuda orijinal oyuncu var ve orijinal oyuncuda yapılan hareketleri kukla karakterlere gönderiyor, yansıtıyor demiştik. İşte bu user C P P dosyası bizim sunucumuzun içerisindeki orijinal oyuncumuzun dosyası. Siz oyuna giriş yaptığınızda sizin için sunucuda bir tane user C P P sınıfından nesne oluşturuluyor ve o nesnenin başına gelen her şey sizin bilgisayarınızdaki oyuncunun da başına gelir, yani yansıtılır. İşte buradaki handle packet metodu da tam olarak bunu yapıyor. Komutları işliyor aslında. Ataksa atak ya da işte yürüme ise yürüme, zıplama ise zıplama, işlem neyse işleme göre metotları çağırıyor. Evet, burada can değişimiyle ilgili bir metot var. Şöyle baktığımızda işte atağı yapan kim vesaire gibi parametreleri var. Damage'leri burada ele almışlar. Güzel. Aslında karakterimizin başına herhangi bir iş geldiği zaman buradaki metot çalışıyor. Sağlığıyla ilgili durumları. Şurada da galiba e, soket üzerinden bilgilerin gönderilmesi sağlanıyor. Aslında şöyle söyleyebilirim. İki karakter birbirine saldırdığı zaman aslında sunucudaki karakterler öncelikle birbirine saldırdığıyla ilgili hesaplar yapılır ve artık o can ne kadar düştüyse o düşen ya da yükselen can client'lara bildirilir. Burada aslında onu yapıyoruz. Diyoruz ki bu karakterin canı on birim düştü diyoruz mesela. Diyoruz ki bunu herkese söyle. Ve herkes bunu artık biliyor. Diyor ki Ömer'in canı on birim düştü diye bunu herkes biliyor. Bakın burada show effect diye bir metodumuz var. Ve şuna dikkat çekmek istiyorum. Send to region. Yani bölgeye gönder diyor. İşte multiplayer'da şöyle bir mantık var. Mesela siz on kişi bir araya geldiniz ve bir alandasınız.
Bu on kişinin yaptığı şeyler bu alandaki insanları bağlar. Mesela ben diyelim ki ben şatodayım. Orada farklı biriyle takılıyorum. Senin oynatmış olduğun animasyon beni ilgilendirmez çünkü ben seni görmüyorum. Sen benden uzaktasın. İşte bu region mantığı buradan geliyor. Bu sadece o kadar metrekarelik bir alandaki animasyonları benim görmem gerekir. Sesleri duymam gerekir ya da animasyonları görmem gerekir. Bu mantıkla bakarsak buradaki efektin sadece region kısmında olmasını istiyor. Büyük ihtimal zone kısmı da vardır. Yani tamamen alana gitmesi gereken e, durumlar da söz konusu olabilir. Mesela bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bu M M O R P G oyunlarda meşhurdur. Bölgeden yaz, dünyadan yaz mesela. Hani bölgeden yazdığınız zaman sadece sizle aynı bölgede olan insanlar görür. Dünyaya yazdığınız zaman herkes görür. Bu da buna benzer bir şey. Bunu bu şekilde yapmak performans açısından daha doğru bir karar olur. Evet, burada A I Socket C P P var. Büyük ihtimal A I tarafındaki sunucuyla iletişime geçmek için gerekli olan kodlar burada yer alıyor. Birazdan login server'a bakalım. Login server tarafında neler varmış? Evet, login server C P P'ye hemen girelim. Startup olduğunda yapması gereken şeyler, loglarını yazıyor vesaire. Evet, burada get server list var. Bütün sunucular burada listeleyecek ya da işte update ediyor. Ini dosyasından gerekli olan ayarları çekmek için bazı metotlar var. Yine login session tarafında da session'la ilgili, yani oturumla ilgili şeyler var. Login'i burada handle ediyor. Bakın, banlandıysa ya da geçersizse, bulunmuyorsa burada artık nasıl bir sonuç dönüyorsa o sonuca göre farklı sonuçlar üretiyor. Gördüğünüz gibi giriş yapmaya çalışıyor burada. Evet, siz yine uzun uzun bakabilirsiniz. Başka bakabileceğimiz ne var? Client tarafına bakabiliriz isterseniz. Warfare'a girelim. Warfare tarafında da Resource Files'a girdiğimiz zaman burada mesela Player Base'e bakalım. Bunun oyuncu için bir temel sınıf olduğunu görüyoruz. Bakın, N P C'ler de bundan miras alıyor. Diğer e, türler de bundan miras alıyor. Şöyle aşağı indiğimizde neler var bakabiliriz. Star'a baksak daha mantıklı. H'a bakalım. Evet, Player Base. Şöyle aşağı inelim. Player Base de Game Base'den miras almış gördüğünüz gibi. Ne var? Mesela Rotate ile ilgili, Scale ile ilgili metotlarım var. Position, Move Speed ile ilgili metotlarımız var. Bunlar temel. Bundan miras alan mesela N P C. N P C bundan miras alıyordur. Evet, gördüğünüz gibi. Bunun da kendi içinde farklı e, metotları olacaktır. Ya da burada Other var. Other'ın Other'ın da yine kendine göre farklı metotları var. Mesela burada yüz ve saçla ilgili, e, yüz ve saç değiştiği için bunların metotları var. Game Procedure Main var. Game Procedure Main içerisinde de gördüğünüz gibi message, attacks ya da move, rotation, bakın farklı şeyler var. Bu mesajları göndermek için metotları var. Bunlara bakalım. Mesela burada move'a bakalım. Move neredesin? C P P dosyasını bulalım move'un. Game main procedure. Hemen yapıştıralım bunu. Evet, metodumuzu bulduk. Buraya geldiğimizde farklı e, sorgular var. Mesela işte player ölü mü diri mi, buna bakıyor vesaire gibi. Daha sonrasında bununla ilgili mesajı da burada gördüğünüz gibi socket üzerinden, T C P üzerinden bu bilgiyi gönderiyor. Rotation var ve burada gördüğünüz gibi chat mekanizması da burada yer alıyor. Aslında oyun içerisindeki ana akım Metotlar, message metotları burada yer alıyor. Çok konuştuk ya. Oyunu derleyelim mi? Bir derleyelim bakalım. Hemen şuradan sağ tıklayıp Build Solution diyeceğim. Bir derlesin bakalım. Evet, oyunumuz derlendi. Peki derlenmiş dosyalar nerede? Server klasörüne giriyorum. Binary'e giriyorum. Release'e giriyorum. Burada gördüğünüz gibi A I Server, Game Server, Login Server. üç tane server. Üçünü de seçtim ve Enter'a tıkladım. Gördüğünüz gibi üçü de sağlıklı bir şekilde çalışmaya başladı. Şimdi client'ımızı bulacağız. Client'ımızı nereye gönderiyor? Client'ımızı ise hemen client'ın içerisinde Warfare ve Release'e giriyorum. Buradakilerin hepsini kopyalayıp şu datanın içerisine yapıştırıyoruz ve daha sonra buradaki bir exe dosyamız var. Onu buluyoruz ve çalıştırıyoruz. Tabii şimdi client sanal makine çalıştırmayalım çünkü burada problem çıkıyor. Kendi bilgisayarıma geçeyim ben. Evet, kendi bilgisayarıma geçtim. Yine kendi bilgisayarıma da burada gördüğünüz gibi dosyaları kopyaladım zaten. Şuradan dataya girdim. Bakın şu exe'yi çalıştırıyorum. Şunu aşağı alalım. Bakın burada zaten bu işlem yapıldığında ekranımız geldi. Şuradan kullanıcı adı ve şifre istiyor. Ben bunları bildiğim için giriş yap diyelim. Bakın hemen arka tarafta birinin giriş yaptığını söylüyor. I D'si testing olan kişi giriş yaptı. Şimdi burada serverlar listeleniyor. Buraya farklı serverlar açabilirdik. Şu an benim sanal makinemde bir tane server var. on tane server açabilirdim burada örnek. Bağlan diyelim. Bu karakter projeyle birlikte gelen bir karakter. Ben şurada kendi karakterimi yaratmıştım. Gördüğünüz gibi level bir, ismi YouTube. Hemen seçtim ve oyuna başlattım. Evet, karakterimiz geldi. Şöyle bir dönelim bakalım neresi burası. Bu arada bakın sizin için neler yaptım. Buralara kar yağdırdım. Buralara kardan adamlar koydum. Bu arada yeni yılın sizler için ne istiyorsanız onu getirmesini temenni ediyorum. Sağlıksa sağlık, paraysa para, işse iş, artık her neyse. Umarım iki bin yirmi dört sizler için çok çok iyi geçer. Bu arada oyun gözünüze çok eski gelmiş olabilir. Çünkü eski bir versiyonu. Yani güncellenmiş şeyler yok. Bakın burada versiyon da bir nokta iki yüz doksan sekiz gördüğünüz gibi. O yüzden çok normal. Oyunumu kapatıyorum. Sunucumu da durdurayım. Bütün sunucuları da durdurdum. Neye bakacağız? Veri tabanına bakacağız. Evet, şöyle tablolarımıza baktığımızda şöyle aşağı doğru inelim. Mesela burada T B User adında bir tablo var. İçerisini açtığımız zaman biz burada kullanıcılarımızı görüyoruz. Bakın burada hatta şifreleri neymiş onu görüyoruz. Ben biraz önce şurada mesela şu ikisini girerek giriş yaptım. Kullanıcı adımla şifrem diyebiliriz. Şimdi kendime bir iyilik yapacağım ve kendi level'ımı yükselteceğim. Biraz oyunda hile yapmak istiyorum. User data bu değil. Bakalım burada ben neredeyim? YouTube. Evet, buradayım. Evet, level'ım bir. Hemen o zaman bir update yapalım. Şöyle update diyelim. Table name'imiz bu. Peki set edeceğiz. Neyi set edeceğiz? Level'ımızı set edeceğiz. Ne yapalım? <laughs> doksan level mı? seksen level yapalım.
Tamam. Kendimize biraz da para alalım ya. Neredeymiş bu para? Gold. Gold'umuzu da beş yüz bin gold yaptık. Peki kime yapıyoruz bunu? Şartımız ne? İsmi YouTube olacak. Yani aslında S T R I D'si eşittir YouTube olacak. Tamam mı? Evet, şu an bir satır bundan etkilendi dedi. Bakalım kim etkilenmiş? YouTube seksen level. Altınımız da gelmiş. Çok iyi. Canımızı da yükseltebiliriz ama neyse. Bunu yaptıktan sonra sunucuları tekrar çalıştırıyorum. Bu arada sunucular çalışırken veri tabanına gidip herhangi bir değişiklik yaparsanız değişikliği geri alıyor. Yani sunucular kapalıyken birinin level'ını değiştirmeniz gerekiyor. Yine testing kullanıcımla giriş yaptım ve şöyle bir sağa kaydıralım. Evet, gördüğünüz gibi level seksen olmuş. I D'si YouTube. Hemen karakterimizi çağıralım. Bir de paralarımıza bakalım. Paralar geldi mi? Hemen şöyle bakalım. Evet, gördüğünüz gibi paramız da gelmiş. Peki benim bu deneyimlediğim ortamı siz nasıl deneyimleyebilirsiniz? Bu yapmış olduğum geliştirme ortamını ben sizin için bir V M imajı olarak sizinle paylaşacağım. Bunu indireceksiniz ve V M olarak ekleyeceksiniz. Daha sonra bu server dosyalarını bu V M tarafında çalıştıracaksınız. Client dosyalarını ise kendi bilgisayarınızda çalıştıracaksınız. Bu sebepten dolayı da şöyle bir sorun ortaya çıkıyor. Sizin bağlanacağınız sunucunun I P'si lokal olmayacağı için ona bir sunucu I P'si söylemeniz gerekiyor. İşte kendi bilgisayarınızdaki oyun dosyalarına geldiğinizde burada bir game ini göreceksiniz. Pardon, server ini, bakın server ini dosyası. Açalım server ini dosyasını. Gördüğünüz gibi bu benim aslında virtual makinemin I P'si. Hatta şuraya gelelim. Bakın I P config dediğimde yüz otuz iki sonu gördüğünüz gibi. Bakın burada da yüz otuz iki. Bunu buraya vermeniz gerekiyor ki bağlantı gerçekleşebilsin. Bunun yanı sıra yine server listesinde de biraz önce sol tarafta bir test server diye server çıktı ya. O test server'ının I P'sinin de değişmesi gerekiyor. Oraya da yine bu, e, sanal makinenizin I P'sini yazmanız gerekiyor. Bunun için de dosyaların içerisinde şu I P'yi ararsanız eğer bu I P'yi görürsünüz. Bunu gördüğünüz zaman kendi virtual makinenizdeki I P ile bunu değiştirin. Bu kadar. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. İyi de bu kadar şeyi bize neden anlattın diye soruyor olabilirsiniz. Eğer bir online oyun geliştirmek üzereyseniz, bunun üzerine çalışıyorsanız ya da buna bir hevesiniz varsa bir online oyun nasıl olur, nasıl yapılır bunun izlerini bu proje içerisinde görebilirsiniz. Veri tabanının kullanımı, yük dengeleme, network performansı gibi pek çok şey bu projenin içerisinde güzel bir şekilde işlenmiş. Bu proje game developerların kendini geliştirmeleri için iyi bir proje ve oyun programlamaya başlamak isteyenler içinse güzel bir yol haritası. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Umarım anlattıklarım sizin için faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.